İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin plaj sporlarının merkezi olarak hizmete sunduğu İnciraltı Spor Tesislerinde düzenlenen EHF Avrupa U17 Plaj Hentbolu Şampiyonası'nda temsilcimiz kalmadı. Gaziantep Futbol Kulübü Spor Toto Süper Lig 2023-2024 sezonu çalışmalarına tesislerinde yaptığı ilk antrenmanla start verdi. Antrenman öncesi açıklamalarda bulunan Gaziantep FK Başkanı Memik Yılmaz, yeni sezonda iyi bir takım kurmak istediklerini belirtti.
Hocamız ve sportif direktörümüzle görüşüyoruz. İnşallah eksiklerimiz olan 3-5 tane futbolcuyu da alıp yeni sezonda iyi bir takım kurup güzel şeyler yapmak için çalışacağız.
Türkiye 19 yaş altı basketbol milli takımı FIBA Dünya Kupası yarı finalinde İspanya'ya 83-51 mağlup olarak turnuvadaki şampiyonluk şansını yitirdi. Milliler üçüncülük maçında Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaşacak. Finalde ise Fransa ile İspanya şampiyonluk mücadelesi verecek.